Kadar önce ünlülere bir şafak operasyonuyla evlerinden alınmışlardı ve kendilerine yasaklı madde, yani uyuşturucu operasyonu yapılmıştı ve adli tıp raporları çıktı. Adli tıp raporlarında ise e, çıkan da e, adli tıp raporları bekleniyordu ve adli tıp raporları bu akşam yayınlandı. T R T'nin haberine göre adli tıp raporları şu anda gündemi e, oluşturmuş durumda ve sekiz ünlümüzde, sekiz ünlümüzde yasaklı maddeye rastlandı. Şimdi ben bunların isimlerini size teker teker vereceğim ama çok daha garip olanı bir şey var. Dilan Polat kendi Instagram hesabından, işte bu haberler çıkmadan önce galiba bize, çünkü haber düştü, kırk sekiz dakika önce bir canlı yayın başlatmış veya işte Instagram'da paylaşım yapıyordu herhalde. İşte kesinlikle yasaklı madde kullanmıyorum. Çıkarsa işte kafamı keserim Allah korusun falan filan. Ben de anca yeşil reçete çıkar falan filan diyordu. Tabii ki bu beklenen e, haber gelince şu andaki gündem bu ve ben size şimdi <clears throat> ünlülerin e, hangi ünlülerde çıkmış çıkmamış size bunları tek tek söyleyeceğim. Ama dediğim gibi Dilan Polat gerçekten artık iyice e, toplum açısından artık söylemiyorum. Toplum onun ne yaptığını biliyorum ama başına gelen bu bunca şeyden sonra adli tıp raporuna göre bu işin içine de hala bulaşmışsa Allah eşine yardım etsin. Fakat ben gerçekten Engin Polat'a buradan sesleniyorum. Kendi çoluğunun çocuğunun ve gerçekten Dilan'ın sağlığı için şu cep telefonunu bir elinden alsın. Bunu bir hastaneye yatırsınlar. Daha önce de söyledim. Şu anda Salya Sümük Instagram'da Dilan Polat ağlıyor. Yok efendim bende bu yok, anca yeşil reçeteli şu çıkar bu çıkar. Adli tıp bu. Bir sene evveline kadar bakıyor. Her şey çıkıyor. Kendilerinden saç saç örneği. Şimdi size okuyacağım tek tek. Ama gerçekten e, sosyal medyanın ve sosyal medyada fenomen olmak için yani e, bir insanın ruh sağlığı, yani diğerlerinden ses çıkmadı. Dilan Polat bangır bangır acaba kendi takipçilerine böyle bir şeyin olmadığını, ben adli tıp raporuna göre konuşuyorum ki adli tıp raporları bu konuda yanlış çıkmaz ve kendi kendine işte benim Nisan'da alınmıştı da şöyle adli tıpa akıl veriyor. Yok bir seneden önce çıkarmış çıkmazmış bir sürü şeyler saçmalıyor Dilan Polat ve e, kamuoyunu bence yanıltıyor. Hala mağduru oynuyor, hala ağlıyor. Ben <laughs> artık <coughs> çok ciddiyim. Çok ağır rahatsız olduğunu düşünüyorum. Cidden Allah Engin'e rahat, e, hayırlı yani sabırlar versin. Hayırlı sabırlar versin. Çünkü Engin'de ye- yeşil reçete çıkmış. Dilan'da yasaklı madde, Engin'de ise yeşil reçeteli ilaç çıkmış. O tıbbi bir şeydir. Bunu asla kalkıp yasaklı maddeyle asla kıyaslamayın. Hadisede de aynı şekilde tam listeyi vereceğim ama Hadisede de İrem Derici'de de e, İrem Derici'de yeşil reçete, Hadise temiz çıkmış. Aynı şekilde e, Ve İrem Derici mahalle mahalle dolaşacağım demişti. Bence dolaşsın. Ben kendisiyle mahkemeliyim, ayrı bir konu. Hani bana hakaret etti, küfür etti, sinkaflı küfür etti. Ama kadın da yokmuş. Mahalle mahalle dolaşacağım demiş. Dolaşsın bence. Yapar zaten. Neyse efendim, ama şu anda sosyal medyada Dilan Polat'ın düştüğü durumu, yani zırıl zırıl. Abi çekin ya. Nasıl bir ailen var senin? Çekin şunu, alın şu telefonu elinden, alın bir hastaneye yatırın ya. Bunu hukuken de yapabilirler. Avukatları artık hani bunun bu konuda rahatsız olduğunu, sosyal medya kadını bu hale getirdi bence. Alın kadının sağlığı için ve o evde iki tane çocuk var ya. Annelerini hem o evde öyle görüyorlar hem o sosyal medyada görüyorlar. Yazık ya, çocuklara yazık. Evet, şimdi değerli dostlar hemen okuyalım. Adli Tıp Kurumu'nun raporuna göre bazı ünlülerin kan ve saç örneklerindeki uyuşturucu etkin maddeleri tespit edildi. Saç veya kanında uyuşturucu madde izi tespit edilen isimler: Dilan Polat, Derin Talu, Birsan, Birsen Berrak Tüzünataç, Deren Talu, Derin Talu ile Deren Talu biliyorsunuz Defne Samyeli'nin kızları. Birce Akalay, Kubilay Aka, Metin Akdülger, Kaan Yıldırım. Bunların e, saç veya kanında yasaklı madde e, tespit edilmiş. Rapor bu kişilerde kokain, T H C kenevir türevi, ketmain ve benzeri etkin maddelerin izlerine rastlandığını belirtiyor. Ancak aynı belgede dikkat çekici bir not var. Mavi renkle işaretlenen bazı isimlerde kullanılan ilaçlar nedeniyle etken madde tespit edildiği ifade ediliyor. Bu grupta İrem Derici de bulunuyor. Yeşil tablo ise e, herhangi bir yasaklı madde tespit edilmeyen ünlüler. Şimdi bunlara da geçelim hemen. Evet. Kan ve saç örneklerinde herhangi bir madde tespit edilmeyen kişiler: Duygu Özarslan Mutaf, Demet Evgar Babataş, Mert Yazıcıoğlu, Zeynep Meriç Aral, Ceren Moray Orcan, Hadise Açıkgöz, yani bizim Hadise, Özge Özpirinççi, Yaman Türk. Kan ve veya saç örneklerinde tıbbi ilaç etken maddesi pozitif çıkan kişiler: Engin Polat, İrem Derici, Feyza Altun, Zeynep Salih Şafak. Burada özellikle söylemek istiyorum. E, yeşil reçeteli şeyler psikiyatristlerin verdiği, doktorların verdiği ilaçlardır. Yani tedavi amaçlı tıbbi ilaçlardır. Bunlar da doktorların söylemesine göre hani diyelim üç gün çıkabiliyor. Bugün içtin, önündeki üç gün bunlar kanında çıkabilir. Bunların asla yasaklı maddeyle hiçbir alakası yoktur. Bunu da ayıralım. Yani İrem Derici <coughs> <coughs> Engin Polat, Feyza Altun, Zinet Sali'de yeşil reçeteli tıbbi ilaçların etkin maddeleri çıkmış. Ama dediğim gibi Dilan Polat, Derin Talu, Berrak Tüzünataç, Deren Talu, Birce Akalay, Kubilay Aka, Metin Akdülger, Kaan Yıldırım. Bunlar da yasaklı madde kanlarında tespit ediliyor. Şimdi Allah herkesi kurtarsın. Kimseyi kınamıyoruz. Kınamam da. Ama gerçekten kötü bir şey. Bazı işte artık insanlar buraya nasıl sürükleniyor onu bilmiyorum ama ee, bu. Fakat burada şuna dikkat, dikkat çekmek istiyorum. Şu an, şu anda e, özellikle Dilan Polat'ın veryansın yapması sizce de çok garip değil mi? Diğerleri şu anda çok sakin. İrem Derici çıktı aynen şey yazdı. Dedi ki ben size ne dedim yok dedim mahalle mahalle dolaşacağım. E, doğru dolaşsın çok ciddiyim. Hiçbir şey demiyorum hakkıdır. Hadise demişti ki konserinde çok ağrıma gitti. Evet haklı yokmuş ağrına gitmiş. Ama bunu da devlet durup dururken yapmıyor. Mutlaka ya bir ihbar vardır ya bir şey vardır. Bunu da bence karşılığını hukuki olarak hakkını arama hakkı çıkmayanlar işte bunlar kimler? Demet Evgar, Hadise az önce söylediğim gibi. Çıkmayan isimlerin de Hadise demişti ya çok ağrıma gitti. Doğru ağrına da gitmiştir ama bulunduğu ortamlara dikkat edecek, görüştüğü insanlara dikkat edecek, görüştüğü konulara dikkat edecek. Telefon konuşmalarında bunlar kodludur. Girdiği konuşulduğu zaman şey olur. Ama onlar da kendi açısından haklı. İşte yeşil reçete çıkan, reçete çıkan Feyza Altun, işte Engin Polat, Zinet Sali, İrem Derici. Bunlar da kendi açısından haklı ama burada Dilan Polat adeta Yavuz hırsız ev sahibini kovar dercesine, dercesine burada şu an Instagram'da çığlık çığlığa hala ben kullanmadım diyor. Tekrar rapor ister. Ki bunlar böyle şey çıkar. Hmm, ne diyecektim? Ee, çıkacak maddeler. Ve fakat şu an Dilan Polat'ı gerçekten dedim ya ben sağlık durumunu çok iyi görmüyorum. Gerçekten iki tane çocuğu evde böyle bir anne sürekli, sosyal medyada anneleri sürekli çıkıyor ve böyle bir olayda ya bir sessizliğini koru. Eşi de bir şey yapamıyor herhalde. Ablası Sıla da bir şey yapamıyor herhalde. Ben anlamadım. Ben anlamadım. Şu anda e, <laughs> bu e, hali şu anda her yere düşmüş durumda. Benim kanımda çıkabilecek tek şey yeşil reçete diyor. Hatta kafamı keserim falan. Aman vallahi sahip olsunlar. Sağlık durumunu çok iyi görmüyorum. Ağlıyor bir de ya, çok kolay. Bence gerçekten psikolojisi iyi değil. Çünkü çok ee, pardon, buradan mesajlar yağıyor bu arada değerli dostlar. Hangi birine bakacağımı şaşırdım. Ee, yani e, sağlık durumu iyi olmadığı için artık bu saatten sonra bence Dilan Polat'ın gerçekten tedavi edilmesi lazım. Çünkü ağzından çıkan laflar, e, rapor öyle çıkmış, itirazın varsa yap, adli tıp raporu böyle, şöyle, anlatabiliyor muyum? Yani lütfen tedavi, ya gerçekten insan olarak söylüyorum. Hani görünce şok oldum. Yani böyle bir rapor çıkmış, önce bir sessizliğini koru, avukatının, avukatınla konu, itiraz mı edecek? Etsin. Ayrı bir konu. Ama dediğim gibi durum bu. Evet. Bakalım bu konuyla alakalı ünlülerden ne tepki gelecek? İlk tepki Dilan Polat'tan geldi zaten. Ben yapmadım, ben yapmadım diyor. Bilemem artık bu nasıl e, olacak. E, Defne Samyeli yirmi üç dakika önce şunu yazmış. Ben sadece uyuşturucu maddelerde değil, sigaranın bile yasaklanmasını savunan birisiyim. Devletin uyuşturucunun ticaretini, dağıtım ve yaydığı konularında ne kadar etkili mücadele verdiği konusunda zaten kocaman bir soru işareti. Apar topar gözaltına alınan bu isimlerin ne şekilde belirlendiği hakkında nasıl ihbar olduğu bile henüz kendilerine ve ailelerine söylenmedi. Çünkü dosyada gizlilik kararı var. Bununla birlikte bu tartışmalı test sonuçlarını bir bas- biz basından öğreniyoruz. Tartışmalı diyor. Adli tıp raporuna Defne Samyeli de tartışmalı diyor. Bu operasyonda Adli Tıp Kurumu'nun sonuçlarına da güvenmiyoruz. O tabii. Bir bağımsız uzman hastanede çocuklarım için bu testleri yeniden yaptıracağız. <laughs> Ne diyeyim? Adli tıp raporuna da güvenmiyormuş. Bağımsız bir hastanede bu test sonuçlarını çocuklarım için bir daha yaptıracağız diyor. Peki şöyle söylüyorum, yaptırsın, en doğal hakkı. Defne Samyeli'den de bu açıklama. Peki diğerlerinde neden çıkmadı? Mesela değil mi? Hadise'de çıkmadı, Demet Evgar'da çıkmadı. Diğerlerinde neden çıkmadı? Veya atıyorum Feyza Altun, Dilan Polat, Şaban Engin Polat, Zinet Salih, İrem Derici'de niye yeşil reçete çıktı?
Yani niye aslında orada mesela eğer ki kafasından böyle benim biz mi hedef alındık falan diyorsa ona bakarsan şu anda Türkiye'de konuşulan en çok isim Hadise. Değil mi? O ismi İrem Derici mesela. Çok konuşuluyor mesela. Onun kızlarından ikisi de çok çok daha ünlü. Hani bir hedefse ne oluyor anlamadım ben. Yani o da böyle bir şey iddia ediyor. E, bağımsız bir hastanede yapacakmış. Yap. Yaptır ama adli yani adli tıp e, raporu da bunu söylüyor. İtiraz etme hakları var. Adli tıptan çıkan rapor bu. Defne Samyeli bir de hemen bu ülkede yaşamak çok zor. E gidin kardeşim. Vallahi sizinle de bu ülkede yaşamak zor. Onu söyleyeyim. Sizinle de bu ülkede yaşamak zor ama biz yaşıyoruz işte. Çünkü sürekli kızlarınız gözümüzün önüne böyle saçma saçma şeylerle çıkıyor. Ama biz yaşıyoruz mesela, eleştiriyoruz, insan gibi yaşıyoruz. Bu ülkede yaşamak zormuş. Tam adli tıbbı neden bunu basından öğreniyormuş? O ayrı bir konu. Şey yap, onu da sorgula. Ama sanki böyle baktığın zaman hedef olabilecek isimler arasında değil kızları. Ben şimdi düşünüyorum. Ama hakkıdır. Bağımsız ne demek? Bir kere Adli Tıp Kurumu en bağımsız yerdir. Anlatabiliyor muyum? Bak kendi kafalarınca burada topluma da kamuoyunu da yanıltıcı bilgi yaşıyorlar. Ya- yapıyorlar. Yani neymiş? Zaten gözaltına apar topar alınır. Diyor ya apar topar gözaltına alınan. Gözaltına apar topar alınırsınız. Biz gözaltına geliyoruz falan demezler. Apar topar. Ha sabahın köründe alınmalarını eleştirebilirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Ama Defne Samyeli yani kızları hakkında çıkan bu habere böyle verdiği cevap hiç uygun değil. Yani çok kibar bir şekilde diyebilirdi. Biz bunu rapora itiraz edeceğiz. Onu edebilirsiniz de bir daha yapılır. Zaten bir sene evveli çıkıyor. Bir sene evveli çıkıyor. Ama burada Dilan Polat hepsinden önce, yani bak birisi yazmış ben Dilan Polat'a inandım ya. Bilemem. O da itiraz etsin. Ama ülkeyi ve kurumları böyle suçlayarak bu yapılmaz. Yani güvenmiyormuş. Bu operasyonda Adli Tıp Kurumu'nun sonuçlarına güvenmiyoruz. Biz bağımsız uzman hastanede. Dünyanın her yerinde, tamam mı? Adli tıp dediğin her ülkenin adli tıpı var. En bağımsız bir bağımsız uzman hastanede çocuklarım için testleri yeniden yaptıracağız. Yani. Bir anne olarak üzülmüştür, ona da saygı duyuyorum. Ayrı bir e, sağ olun, çok teşekkürler.
İlk e, çıkış Dilan Polat'tan artı e, Defne Samyeli'nden geldi. Çok enteresan. İtiraz edebilirsin sonuçlara. Tekrar yaptırılmasını istersin. O ayrı bir konu. Yani dosyada gizlilik kararı var diyor. Nasıl e, bu? Biz ve ailelerine söylenmedi. Karar bununla birlikte tartışmalı test sonuçları biz basından öğreniyoruz. Bak tartışmalı cümlelere. Uf, bu ülkede yaşamak zor. Evet doğru. Birce Akalay'ın da ellerinden havalandı. Birce Akalay da, da çıkmıştı. Doğru değil mi? Doğru söyledim. Bakalım şuraya. Yanlış bir şey söylemeyelim. O da bugün meme kanserine farkındalıktan dolayı. Evet, Birce Akalay e, bu haber çıktığında kendisi de tabii örnek biri olarak pembe top bu yıl on ikinci kez Birce Akalay'ın ellerinden havalanacak. Ünlü oyuncu sevgilisi Hakan Kurtuluş yalnız bırakmamış. İşte e, bir voleybol maçı herhalde. Orada topu havalandırıyor. Onda da çıkmıştı. Aynı durum budur değerli dostlar. Bakalım e, diğer e, tepkiler kimlerden gelecek? Yani zor bir durum. Allah kimsenin başına vermesin. Ben bunu size her zaman söyledim. Yani. Ya şimdi bak Defne Samyeli ben yani sigaranın bile yasaklanmasını savunan biriyim. Doğru ama yani kızlarınızla birlikte yaptığınız sosyal medya paylaşımları sigarada en az sigara kadar zararlı değil mi? Neyse. Zor bir olay. Ahmet Hakan o kafayla başka türlü ulaşılamazdı yazmıştı ya İrem Derici, ne haber kızı yanar döner. <laughs> Şey yazmış, cevap yazmış. Kanında bu bir yalan haber olabilir, söylemeyeyim. Şu an her yerde şey. Dilan, şey, Engin Polat böyle bir şey demiş ki, deme, e, demiş mi acaba? Habere göre ben niye yokum falan demiş. Habere göre. Yani. O bayağı yazılıyor. Engin Polat ben niye yokum demiş. Her yerde şu anda o var. Evet. Bayağı bir E, tantana devam edecek herhalde. Değerli dostlar, bakalım diğer ünlülerden bunlara ne e, yorum gelecek. Tekrar ediyorum. Allah kimsenin başına gelmesin. Bu arada ilk açıklamalarda işte Dilan Polat, benim kanımda çıkabilecek tek şey reşi, yeşil reçeteyle alınmış ilaçlarım. İrem Derici raporlarım temiz çıktığına göre mahalle mahalle gezmeye başlıyorum. Bugüne kadar size asla yalan söylemedim. Deren Talu, çok içer, çok çok şok içerisindeyim. Hayatımda hiç e, o maddeyi kullanmadım. Sonuçlar asla doğru değil. Engin Polat, çok kırıldım, ben niye yokum? Yani bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ee, artık hani hayatı hiç ciddiye almıyorlar herhalde değerli dostlar. Yani böyle bir olayla Engin Polat'ın bu şekli dalga geçercesine ya da yani artık Engin Polat da <laughs> kafayı yediyse artık orayı bilemem. Evet. Son dakika haberleri bu. Hmm, evet, Deren Talu çok şok içerisindeyim. Hayatımda hiç kullanmadım. Sonuçlar asla doğru değil. Bir insanın adını karalamak bu kadar kolay mı? Bir tek kanımda çıkan sertilin sonucu doğru. Kullandığım antidepresan, bu ülkede antidepresan kullanmadan yaşamam mümkün olmadığı bir kez daha anladım. Sonuçları asla kabul etmiyorum. Tekrar bağımsız bir kurumda test olacağım. Adımın karalanmasına izin vermeyeceğim. Hmm. İtiraz etsinler, hakları. Hakları. Bir şey diyemem. Ama yani hmm, yani değerli dostlar, ortalık bayağı karışık. Dilan Polat da bende böyle bir madde çıksın kellemi keserim diyor. Allah korusun. Öyle, öyle şeyler. Yani bunları da ağızlarına getirmeleri gerçekten e, şey yani hiç hoş değil yani. Hani o kendisi yapmaz bunu da bir başkasına örnek olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani evet, sonuç itibariyle değerli dostlar, gündeme bomba gibi düşen test sonuçlarından sonra e, ortalık bayağı karıştı. Yarın bunun devamını sizinle paylaşırım. Evet, Allah kimsenin başına vermesin, düşmanıma bile vermesin. Çok kötü bir şey. Artık dediğim gibi adli tıp raporu böyle. Kendileri bunlara inanmıyorlar. İtiraz hakları vardır. İtiraz etsinler. Bakalım. Ee, hani şu var. İşte sekiz tanesinde çıktı. Bazılarında ilaç çıktı. Bazıları temiz çıktı. E, o zaman gibi gibi anlatabiliyor. Adli tıp daha büyük bağımsız kurum yok.
Bu sebeple kendileri de itirazlarını etsinler ama şöyle söyleyeyim, e, sosyal medyada verdikleri tahribat, kendileri kullanıyor mu kullanmıyor mu bilmiyorum. Kullananlar da kullanmayanlar da sosyal medyada verdikleri tahribat da en az bu yasaklı maddeler kadar çok zararlı. Çünkü o da bağımlılık, o da bağımlılık. Bu yüzden kullananlar varsa Allah kurtarsın. Kullanmayanlar alın, alınmışsa, ağrına gitmişse doğrudur. Onlar da gitsin gereğini yapsın. E, reçeteli kullananlara da Allah'tan şifa diliyorum. Onlar da inşallah en kısa zamanda o reçeteli ilacı da bırakırlar. Evet, canlı yayınımıza burada son veriyorum. Son dakikayı sizlerle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi bakalım. Uzak durun ama çoluğunuza çocuğunuza sahip çıkın. Bunlar her yerde özendiriliyor. Özellikle bu e, rock müzikte çocuklara çok fazla şiddet, bu, bu tip şeylerin algıları var. Lütfen bunlara dikkat edin. Çocuklarınızın ne yediğine, ne giydiğine, ne dinlediğine, ne izlediğine lütfen ama lütfen hangi oyunları oynadığına ne olur ama ne olur dikkat edin. Siz onlar bir şey olmaz diyorsunuz. Bir şey olduktan sonra iş işten geçiyor. Siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.